Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun iki yöntemi var. Buraya mesela arkadaşlar BİM yazarak, yani herhangi bir hesap yazarak, şöyle gördüğünüz gibi kullanıcılara tıklıyoruz. Burada en çok takipçisi olanı tıklayıp buradan takipçiler var. Buna tıklayıp bunları takip ettiklerini takip ederek, yani takipçilerini, onlar da size geri takip yapar. İkinci yöntemi bu arkadaşlar. Hemen Play Store'a buradan geliyoruz Play Store'a. İnternet biraz yavaş. Buraya TikTok takipçi hilesi yazıyoruz. Ve burada Tik Plus var. Bunu indiriyoruz. Tik Plus. İnince ben devam edeceğim. Arkadaşlar uygulamamız indi. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sev çok sevinirim. Hemen başlayıp buraya TikTok kullanıcı adımızı yazıyoruz. Mesela ben işte öylesine bir hesap açmıştım. Onu yazıyorum. Gördüğünüz gibi hesabınızı gösteriyor. De, buysa devam et diyorsunuz. Ve burada birilerini takip edince iki yıldız veriyor. Buradan takipçi alabiliyorsunuz. beş takipçi yirmi yıldız. Beğeni var burada. Videolarınızı da buradan beğendirebiliyorsunuz. Tamamen gerçek. Burada profil var. Burada gördüğünüz gibi video izleyince artı dört yıldız falan veriyor. İşte böyle böyle takipçilerinizi yükseltebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.